Merhaba sevgili yaylar. Arkadaşlarınızın istek ve önerileri günlük planlarınızı etkileyebilir. Bugün eğlence ve güncel sohbetler yerine ciddi konu ve projeler üzerine konuşabilir, bazı kararlar verebilirsiniz. Zor durumdaki bir arkadaşa yardım için ortak hareket planı hazırlayabilirsiniz. Bugün yirmi üç Ekim iki bin on dört Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen ayın bu gece doğacak yeni ay öncesinde ışığı kayboldu ve artık bitirmek ve sonlandırmak istediğimiz konulara odaklanabiliriz. Ay boyunca özellikle ilişkiler konusunda yaptığımız gözden geçirmelerle birlikte kesin kararlar verebilir, bazı işlerimizi ve ilişkilerimizi sona erdirebiliriz. Bugünden itibaren enerji dinamikleri değişecek. Öğle saatlerinde Güneş, gece saatlerinde de Ay ve Venüs Akrep Burcu'na geçecek. Duygu ve düşüncelerimiz derinleşirken ruhsal deneyimler, gizli kavramlar, kişisel dönüşümler, tutkular, arzular, cinsellik, maddi paylaşımlar önümüzdeki dönemde daha fazla gündemimizde olabilir. Gece yarısından sonra sıfır elli altıda Ay ve Güneş Akrep Burcu'nun sıfır derecesinde birleşecek, yeni ay doğacak ve Güneş tutulması meydana gelecek.